Açıkçası maç hiç istediğimiz gibi gitmedi. Yani şöyle söyleyeyim, sezonun sonunda güzel bir galibiyetle kapatmak istiyorduk. Zaten sezon boyunca iyi götürdük, lider tamamlamak istiyorduk. Bizim açımızdan aslında çok bir beklediğimiz daha kolay bir maç olmasıydı. Açıkçası kaçırdığımız pozisyonlarla yakaladığımız pozisyonları değerlendiremediğimiz için istediğimiz sonucu alamadık. Zaten rotasyon ağırlıklı çıkmıştık hani son maç olduğu için. Arkadaşlarım iyi mücadele etti. Sadece dediğim gibi son bitirişte biraz sıkıntı yaşadık. Herkesin ayağına sağlık.
Adını söyle.
Ahmet Berküler, Los Brothers. Güzel bir maç geçti açıkçası. Biraz fazla üsteleyerek oynamaya çalışmadık açıkçası. Rotasyon ağırlıklıydı. Birbirini tanımayan çok fazla oyuncu bir arada oynadık. Son dakikada bir gol yedik. Olmayacak bir goldü. Ayağımıza sağlık.